Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı cevizli çörek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz bir paket toz maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığından biraz az tuz, iki su bardağı süt, iki su bardağı ılık su, bir buçuk su bardağı sıvı yağ. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemelerimize unumuzu ilave ediyoruz. yedi su bardağı olacak. Önce ben dört su bardağı koydum. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğuracağız. Evet, hamurumuz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Oldukça yumuşak bir hamur olacak. Güzel kabarması için bu çok önemli. Evet, üzerine bir bez yardımıyla örtüp mayalanmaya bırakıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu üç eşit bezeye bölüp yarım çay bardağıyla açtığımız haşhaşımızı hamurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Evet, üstüne döküyoruz haşhaşımızı. Elimizle bu şekilde incecik bir hamur olana kadar açıyoruz. Oldukça kolay açılıyor zaten. Evet, iri kıyılmış cevizlerimizi de ilave ettikten sonra rulo şeklinde hamurumuzu sarmaya başlıyoruz.
Sardığımız hamuru halka şeklinde tepsimize alıp aralarında mesafe olacak şekilde böyle kenarlarından keserek çiçek şeklini veriyoruz. Üzerine yumurta sarılarımızı sürüp önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişirmeye veriyoruz. Evet, haşhaşlı cevizli çöreğimiz pişti arkadaşlar. Kesip katlarını da göstermek istedim. Çok güzel bir lezzet oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni gelecek tariflerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.